Herkese merhaba, kanalıma hepinize hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yani bayağıdır girmedim. O kadar uzun zaman oldu ki girmediğim Terraria oyununu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada video yetişmiyor yani. E, çok fazla video gelemeyecek. E, neyse arkadaşlar. Yani birkaç video sonra pek gelemeyecek. Neyse, benim zaten karakterim buydu. Bununla oynayacağız. Dünyayı da zaten dünya hazır zaten. Ee, gördüğünüz gibi giriyor. Ekran falan değişmiş yani biraz. Biraz yani oldu. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi girdik. Şu an karanlıktayız ve ne? Abi benim meşalem falan. Bir dakika, meşalem falan itemler duruyor ama evim yok. Bir dakika, benim evim nerede ya? Kaydetmedim. Arkadaşlar. Neyse, kaydetmemiş herhalde bu. Yapacak bir şey de yok o zaman. Ee, ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar ev yapacağız. Evet, kendime bir platform alacağım hemen. Platformdan bir ev yapacağım. Hemen şöyle platform yapalım. Ama bir dakika, biraz platform varmış aslında. Şöyle o zaman hmm, nereye koyalım? Şuraya koy o zaman. Lan biri vuruyor. Bu kim, bu kim? Arkadaşlar ben zaten oyunu biraz biliyorum. Çünkü aa bir dakika. Lan benim ilkel evim değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilkel evim. Burada yenmesi biraz zor ya. Tuhaf zombi mi nedir işte. Yani arkadaşlar cidden zor. Oğlum bu ne böyle? Ölmüyor lan bunlar. Zor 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 zor. Cidden zor arkadaşlar. Şöyle. Heh. Gelmeyin lan buraya. Heh. Güzel. Şimdi arkadaşlar platformlarla kendime ev yapacağım demiştim. Evet, o doğru işte. Şimdi şuraları bir kıralım. Çeki düzen verelim. Diyeceğim lan çıkamıyorum. Şunu şuraya koyayım. Güzel. Onu tam yerine koydu bu arada. Tam istediğim yere koydu. Diyeceğim bu ne yani? Şuradaki şeyi de kır ya. Hah, sonunda kırdı. <laughs> Arkadaşlar kırmıyor iki saat. Yani dediğim gibi oyun bu şekilde. Oyun nasıl bir oyun diye soracak olursanız hayatta kalma oyunu. Bildiğimiz hayatta kalma oyunu yani. O şekilde. Yani arkadaşlar pek de bir şey yok zaten, bildiğimiz şey oyunu. Hayatta kalma oyunu. Gördüğünüz gibi siz de zaten görüyorsunuz, burada benim skinim. Skin ne işte, karakter. Heh. Şuraları da bir kıralım diyeceğim ya. Şöyle platformlar.
Kanka oraya koyma dur. Hah. Güzel aslında, güzel oldu. Oraya çıkacağız ama kırmam lazım. Ha tamam, zıplayarak kırabiliyormuşum lan, iyiymiş. <laughs> Arkadaşlar ben pek bilmiyorum işte oyunu. Yeni yeni keşfediyoruz. Tabii arkadaşlar ben e, iki bin on altı iki bin on yedide falan bu oyuna göz atmıştım. Hatta bayağı sevmiştim. Ama indirememiştim. E, sonra indirmiştim ama ileri indirmiştim işte. O da kötü yani ileri indirmek. O yüzden galiba arkadaşlar son Minecraft falan işte e, keşfettim. Şu şuraya ben niye koymuyorum? Şöyle düşünsenize bridge yapıyormuşuz bir de. Şimdi öyle savaşçı izleyicileri lan yürü git be falan diyecek biliyorum. Ee, dur dur dur. Hayır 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 ya, öldük. İnan lan bir dakika, mikrofon düştü arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde öldük yani. Evet, şimdi eşyalarım geri geliyor mu? Tabii ki de eşyalarım. Ya da envanteri koruma açık falan diyeceksin şimdi. Oğlum bunda öyle bir şey de yok zaten. Envanteri koruma ne oğlum? Ee, ben niye buradan çıkamıyorum? Bir dakika. Meşale. Aa, kafamda şey varmış. Oo, gidelim diyeceğim. Tehlikeli, bayağı tehlikeli. Bu ne böyle zıplayarak geliyorsun. Arkadaş ya, hayır hayır hayır. Dur bir dur bir dur bir. Dur bir, ben şöyle bir evime gideyim. Bu bana yeter. Şöyle şunu da ye bakayım. Şöyle kaçalım evimize. Aynen, herkes dalmış zaten. Güzel. Kendimize şimdi arkadaşlar kapı yapacağız. Evet, çok saçma bir evimiz var çünkü. Bir dakika. Abi bu girebiliyormuş ya. Ya sen nasıl girmeyi becerdin? Lan ben de vuramıyormuşum. Ben diyorum neden vuramıyorum? Meğersem aim only demiş. Bir de arkadaşlar şimdi e, şey var. Neyse o videonun şeyini de söylemiyorum. Onu yetiştirmeye çalışıyorum. Bir de arkadaşlar sınavlar olduğu için e, videoları pek yetiştiremeyeceğim. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani şimdi ya al işte, görüyor musun? Çok fena olduk. O ne lan öyle, süper kahraman mı ne o? <laughs> Aklıma birden o geldi. Çok kolay kolay gidemiyoruz mu? Hayır hayır hayır. hayır. Ee, tamam geçtik geçtik geçtik. Hayır ya, bu ne? O yine. Ya bir türlü sağ salim evime dönemedim. Yani arkadaşlar cidden oyunda zor. Diyeceğim al işte şimdi bu bize musallat oluyor. Üf. Fake'e gel.
Mükemmel bir fake. Bu kim abi? Bu, bu benim evime yerleşmiş. Selamun aleyküm. Kardeşim. Oo, sen de gel kardeşim. Sen de o kılıcımı, copper kılıcım var lan benim. Hayırdır oğlum, havan kimi? Bak tahta dedi copper. Eyvah, bu zıplayarak gelecek. Hayır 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 hayır. Bir dakika, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Bunlar aynı yerde dönüp duruyorlar. Hayır ya, sen de gelme, sen de gelme, zaten üç kalbim var. Hadi öldüreceğiz. Oğlum taktiği gel. Nasıl bir taktik? Bu da iki saat ölmüyor gördüğünüz gibi. Öldü lan. Hayır, sen de gelemezsin. Yes. İşte o, bu çok iyi oluyor işte. Şu mantarımız var bir adet, onu yiyelim. Güzel. Güzel. İyileşiyoruz. Yavaş yavaş iyileşiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de şey yapacağım. Şimdi kapı yapacağım demiştim. Hemen kapıyı da yapalım. Hmm. Kapı kapı kapı. Aynen, bir tane workbench yapmamız lazım. Bir tane workbench workbench tersini söylüyorum ben de. Aynen, şunu da yap kardeşim. Çok güzel, çok güzel. Copper coin'imiz var. Ee, heh, güzel. Buna pumpkin workbench bir tane yap. Ee, başka bir şey yok herhalde. Başka bir şey yapamıyoruz yani. Toz falan. Ben arkadaşlar pek şey yapmıyorum. Şu devam edelim neyse. Evet, bu ne işe yarıyor bu? Ha. Green Marker. Şimdi ben anladım bunun mantığını. Güzelmiş, güzelmiş, güzelmiş. Çok iyi. Bu arada ben kapı yapacaktım. Kapı için de şey lazım. Ee, şöyle bize yine platform lazım. Platformu ha şöyle koy bakalım. Şuraya yerleştir aslanım ama bak çok iyi oldu işte bu. Ee, diyeceğim. Şimdi e, bu buraya aynen workbench'imizi koyalım. Kullanalım şöyle workbench'i. Ne kullanamıyorum lan? Kullansana kardeşim. Workbench'e tıklayınca kullanılmıyor mu? Ha tamam tamam tamam. Yanına gelince kullanabiliyorduk. Lan ben de unutmuşum ya. Şöyle wood e, e plastikle e, tahtadan zırh yaptık lan. Güzel. E, şöyle.
Şöyle bunu us dedim. Gördüğünüz gibi evet, tahtadan bir zırh yaptık. Çok iyi lan bu. Neyse, bu aslında Minecraft'ta da gelse fena olmaz, biliyor musun? Bence hiç fena olmaz. Ee, bir de şuradaki gereksiz şeyler cidden sinir ediyor. Ya bu yine mi? Tavşan Reis geldi arkadaşlar. Tavşan Reis sevmeyiz. Aa, bunu kıramıyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ya Allah sizin <laughs> şimdi bela da okun. Ee, gel kardeşim. Uf. Oğlum sıfır can alarak yani. Ben diyeceğim bu hayalet tavşan mı ne işte? Tavşan reis mi nedir? İki de bize musallat oluyor. Olmayın lan. Şöyle. Üf, ağaç kırmaya bak. Mükemmel ya. Arkadaşlar oyun Minecraft kadar bence ünlü olmuştur yani. Ben tam bakmadım indirilen, indirmelerine falan. Hiç bakmadım. Ama bakarım lan. Şöyle kır şunu. Bu arada o uf, video on, on otuz sekiz falan olmuş. Evet, bu oyunu bu arada arkadaşlar cidden eskiden oynuyordum. Yani yalan değil ha. Ee, neyse bu tavşan reis oğlum artık peşimi bırak ha. Ha bırak peşimi kardeşim ya. Ya sen bana ne istiyorsun yani? Onu söyle verelim sana. Ha, öldürmeyi mi istiyorsun illa? Tam öldürürüz yani. Tavşan reis sıkıntı yok. Neyse şöyle bir, bir tane de petim olsa fena olmaz. Terraria arkadaşlar cidden güzel bir oyun. Ee, size de böyle bir kere oynamanızı falan tavsiye ederim. Çünkü cidden <laughs> bağımlılık yapıyorum. Ee, oyun arkadaşlar Minecraft gibi survival işte yani. Geceleri cidden atlatmanız zor. Az önce zaten gördünüz. Nasıl atlattığımı, cidden bayağı zor oldu yani. Şimdi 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 ne yapacağız ne yapacağız? Hemen evimizi büyüteceğiz. Evet. Nasıl büyüteceğiz? Göstereyim. Blok koyamam tabii canım oraya. Oraya nasıl blok koyacağım? Oraya yetişemem lan. Kafam yetişmiyor. Heh, oraya da yetişmiyor kafam. Ne yapacağız lan? Ha, boşluğa da yani blok koyamıyorum o yüzden. Aslında eskiden boşluğa blok koyma diye bir şey vardı herhalde. Öyle bir şey hatırlıyorum yani. Bir dakika, ben de Minecraft'a alışmışım. Tahtadan, tahtadan şeyleri tahtayla kırıyorum ya. Yani şeyle ya. Anladın siz, baltayla kırmaya çalışıyorum. <laughs> Salak gibi. Neyse arkadaşlar devam ki. E şimdi bu arada şey biraz da yakınlaştım. İşte ben de bundan bahsetmiyorum ya.
Bir dakika, nasıl yapacağız? Aa, bir dakika. Uf, taktiğe gel. Sen şu taktiğe gel yani. Bu taktikle pro olursunuz. Zıplayarak <laughs> şey koyma. Blok mudur nedir işte. Ben anlam. Uf, bakın bakın. Kafam da geçiyor. Ya mükemmel ev oldu ya. Ben dünyanın en iyi evi bu bence. Yani Terraria'ya yeni başlayan biri için en iyi evdir bu. Bu arada bu şeye benziyor. Minecraft No Cubes mod. Öyle bir mod vardı. Ee, o mod da işte buna benzer bir şeydi işte. Neyse. Daha fazlasını söylemeyeceğim. Şöyle gelelim. Kapımızı yapalım. Gördüğünüz gibi wooden door. Zaten kapı falan yapmayı hepimiz biliyordur ya bence. Yani o kadarını da biliyorsunuzdur. Oo. Lan güzel şeyler keşfediyoruz. yedi milli damage. Bir dakika bir dakika. Ben şu Copper Sword dünya en boktan sword'uyla değiştiririm yani. Şöyle de kapımı şuraya koyarım. Uf, mükemmel oldu. Şöyle aç bakayım. Üf, aç kapa. Mükemmel bakın. Hiç tıklama. Otomatik geliyorsun böyle. Hop. İşte mis ya. Mis işte ama oyun dedim böyle olacak yani. Şimdi arkadaşlar. Ee, tamam. Şimdi şurada bir tane gravestone gördüm acaba. Neden var? Benim şeyim gravestone mu lan? Benim mezarımı mı yaptınız ya? Terraria oyuncuları. İğrençsiniz ya. Neyse şimdi biraz daha platform yapacağım arkadaşlar. Şöyle cidden bize, bize lazım yani. Platform çok lazım bize. Özellikle şuralar için. Ee, şuralar için şöyle sanki böyle üst kat varmış gibi yapacağım yani. Gördüğünüz gibi bence çok şekil oldu. Bu arada ilk kez ben böyle bu kadar güzel bir ev yaptım yani. Normalde ben daha ev yapmayı bile bilmiyorken. <laughs> Konuşmayı bilmiyorken. Neyse şurada bir tavşan reis var. Tavşan reis yine gelmiş. Gel bakayım burada. Uf. Mükemmel oynuyorum onu. Gördüğünüz gibi bu da ilk evimiz. O zaman videoyu da burada bitiriyorum. Eğer Terraria'nın böyle devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu güzel evle de videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın.